Tarım ve hayvancılığın yaygın yapıldığı ve hayvan varlığıyla dikkati çeken Erzurum'da devlet, özel sektör ve üretici süt için el ele verdi. Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı ve Valiliğin eş finansman desteğiyle Erzurum İli Süt Sektörü Soğuk Zincir Kurulumu Projesi yürütülüyor. Projeye Büyükşehir Belediyesi, Erzurum Ticaret Borsası'yla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü de katkı sağlıyor. Bu sayede il geneline yayılmış zengin florada üretilen tonlarca süt, pazar ve kalite sorunu yaşamadan tüketiciye ulaştırılıyor.
Birinci etap, ikinci etap, şu anda üçüncü etapına geçtik. Soğuk zincirde sütümüzü toplamaya başladık. Belki çok belli bir sınırlı alana müdahale ediyoruz ama yaptığımız dolaylı etki tüm Erzurum geneline yansıdı.
İl Tarım ve Orman Müdürü Akar, süt ürünlerinde kalitenin de arttığını belirtti.
Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı sütün neredeyse yarı fiyatına veya da daha düşükken şu anda Ulusal Süt Konseyi'nin üzerinde sütümüzü pazarlayabiliyoruz. Sütümüz e, işte süt işletmelerine gelebiliyor ve hem de uygun şartlarda. Evet. Tabii ki uygun şartlarda sağlanan sütle elde edilen mamul maddede peyniri, yoğurdu, e, tereyağı daha kaliteli oluyor. E, daha uygun standartlarda üretildiği için de tercih sebebi oluyor.
Son üç yıldır yürütülen projeyle ilde aylık on beş bin liraya kadar süt parası alan üreticiler bulunuyor.